Teyzemin oğlu Tuğrul, yüksek mühendis, sınıf arkadaşım Perihan.
Çok memnun oldum efendim.
Teşekkür ederim, ben de.
bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Ses Dergisi'nin sinema artisti birincisi olan bir dönem Yeşilçam'da fırtınalar estiren yakışıklı jön Mesut Engin'in sefalet içinde biten acı dolu hayat hikayesi. Asıl adı Mesut Kundak olan Mesut Engin bin dokuz yüz elli üç yılında Aydın Söke'de dünyaya geldi. yetmiş üç yılında Ses Dergisi'nin açtığı yarışmada birinci olarak sanat hayatına Yeşilçam'da başlamış oldu. Tacını Tarık Akan'ın elinden aldı. Artık Yeşilçam'ın aranan jönü oldu. Perihan Savaş, Neriman Köksal gibi oyuncularla başrol oynadı. Oyunculukla birlikte mankenlikte yapmaya başlamıştı. Dergilerde ve gazetelerde genç kızların sevgilisi şeklinde manşetler atılıyordu. yetmişli yılların başında Yeşilçam'daki başarılı oyunculuğu ve kusursuz yüz hatlarıyla dikkatleri üzerine çekmeyi başarmıştı. Şöhreti her geçen gün artıyor, filmlerin vazgeçilmez ismi olma yolunda ilerliyordu. Aynı zamanda çok da iyi para kazanıyordu. Otellerin kral dairelerinde kalabiliyordu. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında genç oyuncu Mesut Engin trafik kazası geçirdi. Henüz yirmi üç yaşındayken geçirdiği bu kaza Mesut Engin'i zor günlere sürükledi. Bu kazadan sonra yakışıklı aktörün sağ el bileğinin sinirleri kesildi. Bu durum kendisini çok etkiledi ve psikolojisi bozuldu. Yaşadıklarını kaldıramadı. Hayata küstü ve alkole sığındı. Birkaç yıl sonra hayatında bazı şeyler yoluna girer gibi oldu. otuz yaşına geldiğinde İstanbul'un tanınmış ailelerinden birinin kızı olan Asiye Gençağaoğlu ile nişanlandı. Güzellik salonu işletmeye başladı. Ama onun asıl hayali sinemaydı. Açtığı güzellik salonunda başarılı olamadı. Alt kattaki kahvehanede çıkan yangın evine sıçradı. İşini de şöhretini de kaybetti. Kötü günlerinde sinema dünyasındaki kimseden destek görmedi. Bir dönem sokaklarda yattı, hatta bir dilenci çetesi tarafından zorla dilendirildiği bile iddia edildi. Girdiği bunalımdan bir türlü çıkamayan Engin, kendini tamamen alkolün yaşattığı yalancı mutluluğa bıraktı. Akli dengesini yitirdiği söylendi. Artık sokaklara düşmüştü. Bir zamanların ünlü ve paylaşılamayan oyuncusu Mesut Engin artık İzmir'de ağaçlı yolda otobüs duraklarındaki banklarda uyumaya başlamıştı. Çevredekilerin dede diye hitap ettiği Mesut Engin kendisine sunulan yiyecekleri de geri çeviriyordu. iki bin üç yılında uzun süre uğraş vererek alkol bağımlılığından kurtuldu. Sonra İstanbul'a geldi. Karayolları çalışanlarının desteğiyle yaşamını sürdürdü.
Karayolları çalışanları ise sabahları çayını veririz. Bardağını da geri getirir, teslim eder. Para uzattığımız zaman kesinlikle almıyor, durakta yaşamasını biz de istemiyoruz. Yıllarca oynadığı filmleri izledik. Hepimiz yakından tanıyoruz. Kimseye zarar vermeden burada yatıyor, dedi. Daha sonra ise Beyoğlu sokaklarında yatıp kalkmaya devam etti. Tekrar sokaklarda yaşamaya başlamıştı. Tiyatro sanatçıları Mehmet Esen ve Mustafa Turan, onu Taksim Eğitim ve Araştırma Hastanesi önünde bitkin bir halde buldu. Bir zamanların ünlü aktörü Mesut Engin'e İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kayışdağı Darülaceze Müdürlüğü kapılarını açtı. yedi yüz yirmi kişinin yaşadığı Kayışdağı Darülaceze'ye yerleştirildi. Uzun yıllardır sokaklarda esnafın yardımlarıyla yaşam mücadelesi verdiğini ve bu nedenle çeşitli hastalıklar geçirdiğini anlatan sanatçı, son dönemde yaşama sevincini yitirdiğini ve ölümü beklemeye başladığını söyledi. Darülaceze'nin kendisi için yepyeni bir başlangıç olduğunu belirten Engin, zamanın karşı konulmaz acelesine yenik düştüğünü söyledi. Oradan kendi isteğiyle ayrılıp tekrar sokaklara çıktı, ancak bu kez dayanamadı. Durumu kötüleşince kalp, solunum ve beslenme yetmezliği ile kansızlık nedeniyle İstanbul Kartal Yavuz Selim Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Doktorların müdahalelerine rağmen kurtarılamayan Mesut Engin, on dokuz Aralık iki bin on bir tarihinde henüz elli sekiz yaşındayken İstanbul'da hayata gözlerini yumdu. Mesut Engin'in ölümü en çok anne ve babasını yıktı. İkisi de seksen yaşında olan Mediha Tahsin Kundak çiftinin ocağına adeta ateş düştü. Annesi Mediha Kundak burada evinin balkonuna çıkarak feryat etti. Cenaze aracındaki oğluna seslenen anne Mediha Kundak'ın "Oğlum, evine böyle mi gelecektin, seni böyle mi görecektim, artık filmlerini izleyemem" şeklindeki haykırışları yürekleri dağladı. Babası Tahsin Kundak ise güçlükle ayakta durabildi. Mesut Engin'in hayatından sanat dünyası içinde yer alan ya da almayan herkesin dersler çıkarması gerektiğini dile getiren kardeşi Engin Kundak, ağabeyinin hayatının adeta film gibi geçtiğini söyledi. Mesut Kundak'ın zirveye ulaşma, dibe vurma, coşku, dostluk, kardeşlik gibi hayatın içinde olan her şeyi fazlasıyla bir arada yaşadığını ifade eden Engin Kundak, bu yüzden hepimizin çıkaracağı dersler var. Hayat acımasız. Bunlar yaşanması gerekiyormuş ve yaşıyoruz. Hepimizin başı sağ olsun, dedi. İbretlik hayatının son gününde Mesut Engin'in yanında sanat dünyasından kimse yoktu. Bu kez onun yaşam perdesi kapandı, son da yazmadı.
Yeşilçam'ın kral ünvanlı jönü ismi gibi mesut bir hayat süremese de bu hayattan göçmüş diğer sinema yıldızları gibi hayallerimizde yer bulacak. bin dokuz yüz yetmiş üç Ses Dergisi yarışması birincisi, genç kızların yeni gözdesi. Yakışıklı sanatçının rol aldığı önemli filmlerden bazıları şunlardı: Özleyiş, Sevmek, Deli Kız ve Recep ve Zehra ve Ayşe, Kaşık Düşmanı, İlahi Adalet, Sevenler Ağlar ve son filmi Kardeş Uğruna. Mesut Engin elli sekiz yıllık hayatında en lüks otellerin kral dairelerinde de kaldı, sokakta da yaşadı. Geriye filmleri ve üzüntülü ailesi kaldı. Videomuzu beğendiyseniz videoların devamı gelmesi için sizlerden kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz.